Alkışla ve bayraklarla karşılayalım, olur mu?
Koca Yusuf geldi ağlar. Artık kendini yorma. Bir yürek bir de kısmet. Titredi tüm cihan. Kısmet. Gürledi orman. Nice pehlivanlarla.
Murat Küçükali'yi alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Biz hem valilik hem Büyükşehir Belediyesi olarak çocuklarımızın, gençlerimizin güzel yetişmesi için her türlü imkanı seferber ediyoruz. Hem eğitim, öğretim alanında sizlerin başarılı olması için imkanlarımızı seferber ediyoruz. Hem de sağlıklı bir birey olarak yetişmeniz için elimizden geleni yapmaya gayret ediyoruz. Yine eğitimle ilgili olarak Büyükşehir Belediye'miz olarak bu sene 15 bin yavrumuzu üniversite ve liselere hazırlık kurslarına tabi tuttuk ücretsiz. Sporla ilgili de ilimiz genelinde hem büyük şehrimiz olarak, Büyükşehir Belediyesi olarak hem de valilik olarak birçok imkanı siz çocuklarımızın, velilerimizin hizmetine sunduk, sunmaya devam ediyoruz. Bakın bir rakam vereyim. 2023 yılında, yani geçen sene, çocuklarımızdan spor yapmak isteyen 32 bin yavrumuzu bizim büyük şehrimizin spor tesislerinde sporla buluşturduk. 2022'de 22 bin yavrumuzu buluşturmuştuk. 2023'te 32 bin yavrumuzu sporla buluşturduk.
İnşallah bu sene 2024 daha da artıracağız. Bu anlamda şöyle söyleyelim, 250 okulumuza bugün burada Allah izin verirse bu malzemeleri dağıtacağız. Ne var bu malzemeler içinde? Futbol topu, voleybol topu, basketbol topu, efendim huni, antrenman yeleği, çanak, futbol topu, masa tenisi raketi ve benzeri efendim spor malzemeleri var. Bugün bunları bu 250 okulumuza inşallah dağıtmış olacağız. Efendim ilimiz genelinde 1 milyar liradan fazla yatırımı spor tesislerine son 2 yılda gerçekleştirdik. 1 milyardan fazla. İnanıyorum ki bütün bu hizmetlerle beraber çocuklarımız hem sağlık yönünden kendilerini daha iyi hissedecekler, sağlıklı bireyler olarak yaşamlarını sürdürecek, büyüyecekler. Hem de sağlıklı bireyler olarak derslerinde de eğitim öğretimlerinde de mutlaka başarılı bireyler olacaklardır.
Sayın Valimiz her programımızda, yapacağımız her çalışmamızda bizlere her türlü desteği sunuyor, bizi yüreklendiriyor. Allah ondan razı olsun. Bu spor malzemelerini sağlıklı günlerde kullanmanızı diliyorum Cenab-ı Allah'tan. Tatil geliyor. Hepinize hayırlı tatiller diliyorum. Saygılar sunuyorum Sayın Valim.
Evet, Sayın Valimiz tarafından spor malzemeleri takdim edildi. Efendim programın bitiminde diğer okullarımızı